Merhaba dostlar, bu videoda nasıl Payoneer hesabı açacağımızı anlatacağım. Öncelikle neden bir Payoneer hesabına ihtiyacımız var onu söyleyeyim. Çünkü Amazon Amerika bizim direkt Türk bankalarına ödeme yapmıyor. Önce bir tane aracı bankaya ihtiyacımız var. O yüzden aracı banka olarak Payoneer'i kullanıyoruz. Hyperwallet'ı da kullanabiliriz ama Payoneer bence daha avantajlı. O yüzden Payoneer'i kullanacağız. Amazon hesabına başvuruda bulunurken Amazon bizden ödeme alacağımız banka bilgilerini isteyecek. Yani Payoneer'in bilgilerini önce manuel olarak gireceğiz ve ilerleyen aşamalarda bizden direkt bank statement'ı isteyecek. Yani banka dokümanını isteyecek kesin onaylama yapması için. O yüzden bizim Payoneer'de bank statement almamız da lazım. Bu videoda bank statement'ı da nasıl alacağımızı anlatacağım ve aynı zamanda para kazandığınızı düşünelim. Amazon size ödeme yaptı. O parayı nasıl Türk bankalarına çekeceksiniz onu da göstereceğim. Özet olarak bu videoda nasıl Payoneer hesabı açarım, nasıl bank statement'ımı alırım ve nasıl Payoneer'deki paramı Türk bankalarına çekim talebi oluşturabilirim onu anlatacağım. Lütfen şuna dikkat etmenizi istiyorum. Payoneer hesabı oluştururken Payoneer'e girdiğiniz adresiniz Amazon'a gireceğiniz adres ile birebir olmak zorunda. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Eğer adresler uyuşmazsa Amazon bize sorun yaratacaktır ve burada yaptığımız hatanın bedelini 3-5 aylık bir zaman dilimi olarak ödeyeceğiz demektir. Amazon bizi uğraştıracaktır hesabımızı doğrulama noktasında. O yüzden lütfen bu işlemleri yaparken izole bir ortamda olun. Dikkatinizi dağıtacak her şeyden uzak bir ortamda olun ve dalgın kafayla yapmayın. Bunlar çok önemli. Burada yaptığımız hataların bedelini ağır öderiz. O yüzden ciddiye alın söylediklerimi. Hadi şimdi Payoneer'de nasıl hesap açarız onu göstereyim. Videoya geçelim.
Evet, Payoneer'e kayıt olmak için önce Payoneer'in web sitesine giriş yapıyoruz. Google'a Payoneer yazdığımızda ilk siteye girdiğimizde bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Payoneer'e kayıt olmak çok basit. Burada turuncu yer Register butonuna tıklıyoruz. Burada bize kim olduğumuzu soruyor. Online seller olduğumuzu söylüyoruz. Aşağıda da pazar yerlerinden ödeme alacağımızı söylüyoruz. İlk yer. İlk yere tıklıyoruz ve bizi böyle bir sayfaya yönlendirdi. Burada zaten gördüğünüz üzere Amazon, Wish, Lazada tarzı pazar yerlerinden ödeme alabilirsiniz diyor. Tekrar Register butonuna tıklıyoruz. Kaydımızı başlatacağız ama önce şu an gördüğünüz gibi İngilizce seçili. Bunu Türkçe yapabiliriz. Buradan Türkçe yapıyoruz. Türkçe yaptıktan sonra artık her şey çok daha kolay. Bizden zaten Payoneer temel bilgilerimizi isteyecek. Adımızı, soyadımızı, e-posta adresimizi, banka bilgilerimizi ve kimlik bilgilerimizi isteyecek. Başka bir şey istemeyecek. O yüzden başvurması çok basit. Şirket için başvurmak istiyorsanız şirketi seçip şirketinizin Temel bilgilerini giriyorsunuz. Şirketin yasal adını, şirketin türünü, özel şirket mi, şahıs şirketi mi, şirketin kurucusu, yetkili temsilcisi, yani sizin kendi adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi yazıp ilerliyorsunuz. İlerleyince şirket için yine temel bilgiler, şirketin vergi numaraları tarzı bilgileri istiyor. En sonda sizden bir tane banka hesabı istiyor. Neden banka hesabı istiyor? Çünkü ödemeyi o banka hesabına alacağınız için bankanın hesabını istiyor. Giriyorsunuz, şirket hesabınız açılmış oluyor. Aynı şekilde bireysel olarak hesap açmak da çok basit. Şirkette ekstra şirket bilgilerini giriyorsunuz. Bireyselde de aynı şekilde bizden kişisel basit şeyler istiyor. İsim, soyisim, e-posta, doğum tarihi, kimlik bilgileri ve yine bizden bir banka isteyecek. O bankaya da ödeme yapacağı için banka bilgilerimizi isteyecek. Örnek olsun diye ben bunları doldurayım. Arif. Buraya isimler girerken adınızı soyadınızı Türkçe karakter kullanmayın. Rastgele dolduruyorum bunları. Rastgele bilgileri doldurdum ve ileri dedim. Burada bizden adres istiyor. Şirketle başvurduğumuzda da bireysel olarak başvurduğumuzda da adres isteyecek. Bu adres hangi adresimiz olacak? Amazon'a kaydolacağımız adresle aynı olmak zorunda. Burası önemli. Tek önemli yeri burası. Adresiniz Amazon'daki adresinizle birebir olacak şekilde buraya bir adres girin. Sonra telefon numaranızı girin. Doğrulama kodu gönder deyin. Size doğrulama kodu gönderecek ve telefonunuzu onaylayacaksınız. Devam edeceksiniz. Kimlik bilgileri isteyecek. Kimlik bilgilerinizi gireceksiniz. Devam edeceksiniz ve sizden banka bilgilerinizi isteyecek. Banka bilgilerinizi girdikten sonra da ödemeyi alacağınız bankanın bilgilerini girdikten sonra da devam edeceksiniz ve size diyecek ki biz size dönüş sağlayacağız diyecek. Sonra size bir mail atacaklar. Sizden doğrulama isteyecekler. Ne doğrulaması? Kimliğinizin önünü arkasını taranmış bir halini göndermenizi isteyecek. Kimliğinizin ön ve arkasını taranmış bir şekilde bunlara gönderdiğinizde Payoneer hesabınız açılmış olacak. Payoneer hesabı açmak bu kadar basit. Şimdi benden telefon istediği için adımları tamamlamam için buraya telefon numarası girmem gerekecek. Benim üstüme bir tane Payoneer hesabı olduğu için adımda daha fazla ilerleyemiyorum ama basit olduğunu bilmeniz yeterli. Facebook hesabı açmak kadar kolay. O yüzden zorlanacağınızı düşünmüyorum. Burada önemli olan bank statement'ı almak. Şu an bank statement'ı nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Bank statement'ı Amazon'a göndereceğiz. Evet, Payoneer hesabına başvuruda bulunduk. Zaten her şey Türkçeydi ve basit adımları vardı. Kişisel bilgilerimizi girerek Payoneer hesabına başvuruda bulunduk ve Payoneer bize bir mail attı. Hesabımızı doğrulamamızı istedi. Bunun için bizden kimlik kartımızı fotoğrafını istedi. Biz de onu taranmış bir şekilde PDF formatında gönderdik ve Payoneer hesabımız tam anlamıyla açıldı ve onaylandı. Şu an Amazon hesabına başvururken ihtiyacımız olan bank statement'ı Payoneer'den nasıl alacağımızı Anlatacağım. Neden bank statement'a ihtiyacımız var? Çünkü Amazon bize ödemeyi Payoneer'e yapacak önce kazandığımız parayı. Biz de Payoneer'den kendi bankamıza, Türk Bankası'na çekim talebi oluşturacağız. O yüzden bank statement'a ihtiyacımız var. Buradan faaliyetler bölümünden raporlar ve özetlere tıklıyoruz. Amazon için hesap özetine tıklıyoruz ve bizden hangi para birimi için hesap özeti istediğimizi soruyor. Burada biz USD'yi seçmemiz lazım. Ben şu an bu videoda Kanada dolarını seçeceğim ama siz USD'yi seçmeniz lazım. Ben şu an Kanada'yı seçiyorum ve alıcı hesabımıza tıklıyoruz. Burada USD'yi seçmiş olsaydık CAD değil de USD yazacaktı ve X ile başlayan başka bir sayımız olacaktı. Hesap bilgimiz olacaktı, account'umuz olacaktı. Şu an ben Kanada dolarını seçtiğim için CAD yazıyor. Sizde USD yazacak. Bunu seçmeniz lazım ve sonraki deyip ilerliyoruz. Burada Amazon'da kayıtlı yasal ad, yani adımız ve soyadımızı yazmamız lazım. Büyük harflerle Türkçe karakter içermeden adımızı ve soyadımızı buraya giriyoruz. Sonra Amazon satıcı hesabımıza giriş yaptığımız e-posta adresi. Onu buraya yazmamız lazım. Amazon satıcı hesabımıza hangi e-posta adresi kayıtlıysa onu buraya yazmamız lazım. Aynı şekilde buradaki adres de kırmızı çizgidir arkadaşlar. Amazon'a kayıtlı olacak adresiniz hangisi ise o adresi buraya yazmamız lazım. Fatura adresimiz hangi adresimiz ise onu buraya yazmamız lazım. Amazon'a gerektiği zaman biz adresimizi doğrulayamazsa belge göndereceğiz. Bu belgede bizden herhangi bir fatura olmasını isteyecek. Elektrik, su olabilir. Aynı zamanda kredi kartı ekstresi göndermemizi isteyecek. Orada da adres bilgileri yazacak. Bu adresler ve Payoneer'e gireceğimiz adresler hepsi birebir uyuşmak zorunda. O yüzden buraya gireceğimiz adresi yazarken dikkatli olmalıyız. Amazon'da kayıtlı olan adresimizle birebir uyuşmalı. Adresimizi de girelim. Adres bilgilerimizi girdikten sonra aşağıda indir butonuna tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada bir PDF dosyası indi. Bu PDF dosyası çok önemli. Bu dosyanın içindeki bilgileri Amazon hesabına başvururken önce elle manuel yazıyoruz ve ilerleyen aşamada Amazon bizden direkt bu PDF'i isteyecek. Bu bizim bank statement'ımız. Amazon'un belirttiği yere yükleyeceğiz. O yüzden bu PDF'i göz önünde bir yere koyun. Amazon hesabı açarken bir yerde dursun, bize lazım olacak. Şunu da söyleyeyim, şu an o PDF'e giriş yaptığınızda bütün bilgilerinizi görebiliyorsunuz. PDF'teki adrese bakın ve o adresi kontrol edin. Doğru yazmış mısınız? Adres çok önemli arkadaşlar. Adresinizi yazarken şehir ve ilçeyi giriyoruz ya, oraya slash koymadan girmenizi öneriyorum size. O zaman daha sağlıklı olur. Payoneer'de adres girişi yaparken şehir ve ilçenizi girdiğinizde, örnek veriyorum Antalya Lara yapıyorsunuz ya, Antalya slash Lara yapmayın, slashsız şehrinizi ve ilçenizi yazın. Şimdi Amazon'da satış yaptığınızı varsayalım ve Amazon'dan ödeme aldığınızı varsayalım. Ödeme Payoneer'e geldiğinde o parayı nasıl Bankanıza çekeceksiniz. Nasıl çekmelisiniz? En az komisyonlu nasıl ödeme talep edersiniz onu göstereyim. Zaten her şey Türkçe. Yukarıdan para çekme ve banka hesabına tıklayın. Burada kimden para çekeceksin diyor. Dolar hesabımdan. Hangi banka diyor. Buradan benim daha önce buraya tanımladığım bankayı seçmem gerekiyor. Siz kayıt yaparken banka bilgileri giriyorsunuz ya. O banka bilgileri aslında para çekmek için kullanacağınız banka bilgileri. IBAN giriyorsunuz oraya. O bankaya ödeme alacağız. Ekstra banka eklemek isterseniz zaten panel Türkçe. Nasıl banka ekleyeceğinizi yukarıdaki paneli kurcalayarak bulabilirsiniz. Buradan USD'yi seçtik. Kime diyor? Bankamızı seçmemiz lazım. Buraya ödeme almak için tanımladığımız bankayı seçiyoruz. Bankamı seçtim ben. Burada çekilecek tutar diyor. Zaten her şey Türkçe arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum 100 dolar çekelim. Ben 100 dolar yazdığımda o direkt TL bazında yatırılacak tutarı gösteriyor. Ve bu tutar birebir kesintisiz ve komisyonsuz bir şekilde bizim banka hesabımıza yatacaktır. Burada otomatik kendi kurunca doları hesaplayıp bize TL fiyatını gösteriyor. Bakın burada dönüştürdüğünü gösteriyor. 1 dolar 8.2 TL'ye eşittir diyor. Bu şekilde paranızı çekebilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimizde incele diyoruz ve onayla diyoruz. Paramızı çekiyoruz. Bu kadar basit. Payoneer'den para çekmek. Payoneer'in her şeyini anlattım. Nasıl hesap açacağınızı, bank statement'ı nasıl alacağınızı, adres konusunda ne kadar dikkatli olmanız gerektiğini ve Payoneer Bankası'ndan nasıl para çekmeniz lazım onu da gösterdim. Payoneer'le bir işimiz kalmadı artık.
Hayırlı olsun. Payoneer hesabı açmak bu kadar basit. Sadece sizi bir noktada uyarmak istedim. Örnek veriyorum. Siz adres bilgilerinizi girerken kat 5 daire 12 diyorsunuz. Sizin adresinizde nasıl kat 2 nokta üst üste 5 daire 2 nokta üst üste 12 örnek veriyorum. Payoneer'de 2 nokta üst üste kullanamazsınız adres bilgileri girerken. Amazon'da kullanabiliyorsunuz ama Payoneer'de sadece nokta kullanabiliyorsunuz. O yüzden bu iki uyuşmazlığı tamamen ortadan kaldırmak için Amazon'a da Payoneer'e de adres bilgileri girerken kat boşluk 5 daire boşluk 12. Yani noktaları virgülleri ortadan kaldırın, öyle adres bilgilerinizi girin. Aynı şekilde Amazon'a başvururken, Amazon Türkiye'ye ve Amazon Amerika'ya başvururken de aynı şekilde adreslerinizde var olan nokta ve virgülleri ortadan kaldırın. Öyle adres bilgilerinizi girin, boşluk bırakın. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videoyu buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı unutma. Instagram'dan da e-ticaret öğreniyorumu takip etmeyi unutma. Çünkü orada günlük motivasyonu veriyorum. Kendine iyi bak. Diğer videolarda görüşürüz.